Yine de daha kötüydü. Videoları zaten görmüşsün.
Gördüm gördüm. İki karşı grubun kavga etmesi sonucunda gördüğünüz gibi bu hastaneye getiriliyor. Yakınlarının da aynı hastaneye gelmesi sonucunda burada büyük arbedeler yaşanıyor. Ve sarı alan belli bir müddet hizmet edemeyecek duruma geliyor. Bu konuda sağlık çalışanlarımıza bir şey olmaması bizler için sevindirici. Sağlık çalışanlarımıza ve yaralılarımıza çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Güvenlik güçleri elle, ellerinden geleni yapmalarına rağmen yine de aksaklıklar meydana geliyor. Sağlık Bakanlığımıza çağrımız şudur. Acil bölümünde kolluk kuvvetlerinin çalıştırılması gerektiğini düşünüyor ve X-ray cihazının bütün hastanelerde olması gerektiğini düşünüyoruz. Böylelikle kesici, delici ve silahın içeri girmesi engellenmiş olur. Normalde ortada olması gerekiyorken sağ tarafta e, sağ tarafa çekmişler. E, bir an önce bu hastanede de aktif hale getirilmesini istiyoruz. Burada hastane e, birbirine girdi. E, burada sadece sağlık çalışanlarımız değil, bütün herkes zarar görebilirdi. E, çok şükür ki sağlık çalışanlarımızla konuştuk. Durumları iyi ama bir daha böyle bir şey olduğunda onlara zarar gelmeyecek anlamında değil. O yüzden söylüyoruz ki X-ray cihazı, kolluk kuvvetleri